Burası küçük bir pazar. Ee, pazar dediğim bit pazarı gibi bir şey. İkinci el malzemeler var. Böyle geçerken bir çekeyim dedim. Tek ayakkabı. <laughs> Öbür teki yok. <laughs> Aslında bu ikinci el pazarları Fransa'da bayağı ünlü. Çok büyük pazarlar falan var. Oralara gidince keyifli oluyor. Büyük tablolar var. Mobilyalar falan var. Yüzük satan bir abimiz var. Call of Duty C D. Telefon, saat, gözlük. <laughs> Tencere, tava, <laughs> makas. Kamerayı da çekiyorum ama inşallah yanlış anlamıyorlardır. El aletleri. Kırmızı gözlük güzelmiş. <laughs> Yeşil yanıyor. Oo, şurada da duranlar var. Aslında bugün cumartesi çok fazla kalabalık değil. Pazar günü çok kalabalık oluyor burası. İşte haftanın belirli günlerinde Paris'in çeşitli yerlerinde böyle ikinci el pazarları bayağı bir var. Şu karşı tarafa çekelim. Bakalım orada neler var. on lira yirmi lira şey var. Buzdolabı var. Çamaşır makinesi falan var. Buzdolapları. Bu yolu böyle baştan başa gidiyor. El oyması herhalde, enteresan bir dolap.
Çok fazla zamanım yok ama bu yol başa kadar böyle ikinci el eşya doluyor. Bu kayak takımı herhalde. <laughs> Her şey var demiştim de kayak takımı göreceğimi <laughs> tahmin etmiyordum. <laughs> Çok enteresan. <laughs> Evet canlar, şimdilik bu kadar. <laughs>